Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve bana Amber çıktı arkadaşlar. Sosyal hesabıma Amber çıktı. Ben şaşırdım. Büyük kutudan 18 yazdı ve Pam'le beraber o çıktı. Şaşırdım mı? Evet, şaşırdım. Hem de gerektiğinden fazla şaşırdım birazcık. Havalı uçtum, bir baktım Amber geliyor, dedim şaka mı bu? Çok kötü oldum arkadaşlar. İlk kere hayatımda Amber çıkarttım da. Ve ben bunu video kaydında yapmayı unuttum. Büyük kutuları açtım ben. Sen bir savaş kutusu bir de büyük kutu vardı. Açtığımda kayıtlı sana. Hatta bir elde oynadım. Bir el demeyeyim, iki el.
Açık görüyor, açık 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 açık.
O yanacak. Evet, yandı. Amber. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atın. Az önce birisi kanala abone olup like attı, yorum attı. Bana onu kalp bıraktım arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Gelmedi. Arkadaşlar bakın, çıldırdım ben bunu. Çıldırdım. Bakın. Bu hesap şanslı ya. İyi, Amber çıktı.
Emmi çıktı emmi.
Amber, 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 Amber. Benim hesaplar çok fazla param yok. Bir de arkadaşlar benim oranım 1221 olan hesap değil bu. Başka bir hesap. Hadi oynayalım.
Aç abi. Aç.
Arkadaşlar diyor ki kardeşim kutu aç.
Aç.
Aa, hazır oynaya basmıyor. Bir iki arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girip tekrar çıktım, bakalım oldu mu? Bir tek çare onu buldum. Bak inşallah ölmemişiz açıldıysa da. Yes. İki yüklüysem de. Lan hayır. Gittim mallık yaptım ama ben. İyi oyuncular değildir diye ben de mallık yaptım. Çok kasıyor ya, neden kastı ki? Yuh. Hakikaten yuh ya. Şey öldürmez. İyi. Tabii kaç. Piper kaç.
Arkadaşlar öldüm. Alma papi. Alma. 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 İşlemedi.
Papi adı papi. Gitti.
Bu ne yapıyor ya? Sen ne kadar bir şeysin. Yes, of course.
Yes. Abi kaçı.
Bir düşman bir düşmanı.
Abi abi abi.
Abi evet basarsa ben de basacağım. Bekleyeceğim. Bakalım. Hayır bas. Ben yine de evet basacağım.
Koku çıkı babu, koku çıkı babu. Diye ayuha.
Ha, ne oluyor? Bir saniye.
Açar bir eşin tuttu. Düşürdü
Aşağı. Aşağı baş. Nerede?
Evet
Kutu.
arkadaşlar, ben az önceki eli oynadım ve ben bununla da taktik deneyeceğim. Yani ben bunu böyle karşıma açacağım.
Yok yok.
Yes, of course. Şimdi Leona.
Abi
Bakalım olacak mı?
çıktın.
Arkadaşlar buna 30 like gelirse ben bunu nasıl söyleyeyim? Taktik göstereceğim size diyelim. Eğer ki 30 like gelirse.
Bakalım gelecek mi?
G.
Buna çok bakayım. Evet burada. Tam şunun arasına. Tam hizada yapacağız arkadaşlar. Evet bitti. Şimdi buraya böyle. Şimdi buraya adam yazacağız. Adam.
Adam de, adam de.
Şimdi Landi. Lamdi yazdım ya. Landi. Landi.
Nemde
Şimdi bekleyeceğiz. Bu. Bekleyeceğiz. Kapanana kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, bir karakter daha gelecek mi? Gelmeyecek mi? Merak ediyorum.
Başlat abi.
Gelsin diyor benim karşıma. Gelsin.
Gel. Abi ben yok. Ben.
Gelsin. Dur bekle. Hı. Geliyor mu bir şey? Gelecek mi? Açtım. Bir şey gelmedi ya.
Geldim.
Amber'a gelsin. Ya. Amber'a gelseydi daha iyiydi ya. 150 tane verecek.
Hadi.
What? Oranım 99 310'a yükseldi. What the hell? Nasıl bir şey ya? Arkadaşlar ben bunu 100 kupa kasıp da geleyim. Evet arkadaşlar, 16 kupa kastım, bir de 8 bir kastım. Geldi. Bana. Şimdi tekrardan. Evet arkadaşlar, az önce ben bir gol attım. Bakalım yine atabilecek miyim? Ya sen nesin ya? Evet attım be. Yes be. Tekrar şey verecek mi? Bakalım. Vermedi. Arkadaşlar ben bunu direkt şey yaparım ya. Pablo Escobar. Arkadaşlar Pablo Escobar'ı bilenler yoruma yazsın. Arkadaşlar bu Pablo Escobar dünyanın en büyük mafyası. Ve çocuğu için tam 1 milyon doları yaptı. Hop. Buna da gitmiş şey çıkmış. Kuleye çıkmış. Davet edeyim bakayım. Ya neden kabul etmiyor bu?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlaştık arkadaşımla. Bir tasarrufunu açayım. Buna beraber oynayacağız çünkü. Ya öldüm mü arkadaşlar? Bunda da daha seviyesi yüksek değil ya. Hemen çünkü öldüm. Hop, lan lan lan. Öldüm be arkadaş. Nasıl oldu? Neyse arkadaşlar. İnşallah golü atardık. Şey olur. Ya senin yapacağın işi ben seveyim ya arkadaş. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 16 kupa daha kastım. Toplam 71 39 kupa kaldı arkadaşlar. Yok, 29 kupa, yanlış söyledim ya. Oynayalım ama çift hesaplaşma. Kaç kişi kaldı? Çift hesaplaşmada kaldı. Bir kişi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazandık. Şimdi ben bunu direktmen şey yapacağım. 22 kupa falan kaldı arkadaşlar. Ben onu da yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kasamadım yine de. Ama ben bunu yapacağım. Yine size videoyu şey yapacağım. Bugün de bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.